Hayaller Hakkent. Gerçekler boş arazi ve 720 Hakkent mağduru. 10 yıl önce büyük hayallerle duyuruldu. 7000 konutlu akıllı evlerle dolu dev bir proje Hakkent. Mahmut Arslan'ın öncülüğünde onun talimatlarıyla hazırlandı. Yatırım değeri yüksek, altyapısı hazır denildi. Temelli Ankara Başkent Organize Sanayi Bölgesi'nin karşısı. Peki gerçek neydi? Mahmut Arslan'ın yatırım değeri yüksek bir ev senin hakkın, ihtiyaçlarını yorulmadan karşılamak senin hakkın, altyapısı hazır bir sitede oturmak senin hakkın diye duyurduğu projeye ne oldu? Bugün orada tek bir baraka bile yok. Sadece boş arazi ve yüksek gerilim direkleri.
Bu direkler ne olacak Mahmut Arslan? Bu direkler ne olacak? Bu direkleri bir kere bu araziden kaldırmanın bedeli araziden pahalı.
Enerji İş Genel Başkanı Mahmut Altunsoy, Mahmut Arslan'a soruyor.
Hiç mi gelip bakmadın bu araziye?
720 Hakkent mağduru, 10 yıllık mağduriyet, hala bekleyen umutlar ve yıkılan hayaller. Altunsoy, Hakkent mağdurlarının kandırıldığı araziden seslendi.
En kısa zamanda TV ekranlarında, canlı yayında bu konuya özel Hakkent mağdurlarının sesi olarak karşınızda olacağız.
Şimdi ise akıllarda tek bir soru var. Peki bu mağduriyet ne zaman son bulacak?